Dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Kısa bir aradan sonra yine birlikteyiz. Oyunumuz Truck Simulator Europe üç arkadaşlar. Aracımız Volvo. Pregio'dan Linz'e gidiyoruz. iki yüz altmış altı kilometrelik bir yolumuz var. Yükümüz kalas arkadaşlar. Kalas taşıyoruz. Bu şeyde de görüldüğü gibi. Herkese iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar, herkesin de bildiği gibi yeni bir güncelleme geldi. Güncellemede lastik e, jant geldi. Gayet güzel, şık oldu bence. Sizler de bu görüşlerinizi yorumlarda belirtirseniz iyi olur. Beni mutlu etmiş olursunuz. Bakalım nasıl bir yolculuğumuz olacak. Herkese iyi seyirler. Arkadaşlar, bu seferlik çift dingilli bir e, tır aldım. Alçak kabin. Şu an yük olduğu için arkası kalkmıyor. Normalde dingili kalkması lazım. Ee, burada yük olduğu için kalkmıyor. on dokuz tonluk bir yükümüz var. Bakalım nasıl bir yolculuk sürecek. Bizi nelerle karşılaşacağız. Kornası gayet güzel. Aracımızı su yeşili yaptık arkadaşlar. Gayet şık bir görüntüyü elde ettik. doksan sekiz kilometrelik bir hıza ulaştık. Sizi sadece yolu izlemeye bırakıyorum. İstediğiniz her şeyi yorumlarda belirtebilirsiniz. yüz on bir kilometre bir hıza ulaştık. Yok, dönme yokmuş. Dümdüz devam. İleriden döneceğiz. Motor freni. Yavaştan virajımızı dönelim.
Arkadaşlar belki bilmezsiniz, ee, kafanızı döndürdüğünüz zaman cam tarafına dışarıya bakıyor. Arka lastikleri görebiliyorsunuz bu şekilde. Zaten e, birçok videomuz var bu oyunla ilgili. Şansa üç dört tane videomuz var. Hepsi aynı yola düşüyor. Pregio'ya Linz'e veya Linz'den Pregio'ya. Şans mı desek bilemedim. Şuradan hemen bu şekilde şöyle birazcık yüklenelim. Kaza yaptık. Ama suç otobüsün. Arkasına bakmadan hemen şeride giriyor. Sorun değil. Küçük bir kaza sonucu bu şekilde oldu. İnşallah şey de gelir arkadaşlar. Öndeki far, asıl farı renklendirme de gelir. Etraf mükemmel. Ben bayıldım. <clears throat> Suyu biraz yol gibi yapmışlar ama sorun değil. Zaten yeni bir oyun olduğu için düzeltmeler olacak. yüz otuz üç kilometrelik bir hıza ulaştık. yüz kırk. Gayet seri bir araç. Oyunun en seri aracı arkadaşlar. Bakalım kaçı göreceğiz. Hele bir deneme yapalım. Bence gayet güzel gidiyor şu an yüz kırk altıyı. Oyunda da şu an yol dümdüz. Bir de bu şekilden bakalım. yüz elli. Bence daha hızlı gidebilir diye düşünüyorum. Hani yüz elliden fazlasını görebilir. Bakalım.
Şu an yüz elli bir kilometrelik bir hıza ulaştık. Bence gayet güzel. Yani şu an oyunda yetişebilecek yok diye düşünüyoruz. Viraj geldi. Viraj geniş bir viraj olduğu için öyle sorun yapmıyor. Ama bu oyunda da multiplayer olursa gayet güzel olur. Ee, film tadında bir video çıkar. Aynı şey gibi olur. Ee, Truck Simulator Ultimate gibi olur. Yani konvoylar düzenlenir. Bu oyunla ilgili daha şık olabilir. Yani Android'in E T S ikisi bu. Yani hemen hemen bütün oyunları geçti diyebiliriz tek seferde. Grafikler bakımından, modifikasyon bakımından bütün oyunları solladı. Arkadan ses geliyor şeyden. Kalas'ın olduğu yerden. Azıcık yanaşalım. Oo, hiç iyi olmadı. Aracı aslında devirmeyecektik ama neyse, sorun değil. yedi yüz elli. Ben dedim yük de gider de yük gitmedi. Normalde olsa yük giderdi ama kurtarmaya bastığımızda demek ki yük gitmiyor. Onu da öğrenmiş olduk. Zaten şimdiye kadar ilk defa devirdik. Ve başka oyunda devirmiştik şimdiye kadar. Ama sorun değil. Ama hızlanması da güzel. Yüklü, yüklü olmasına rağmen. Ne kadarımız var? Az kalmış. Çok bir kilometremiz yok. elli altmış kilometrelik bir yolumuz var. O elli altmış kilometre de zaten çok sürmez. Aracımız da seri. Yağmur başladı. Benim o ses ne? Gök gürülüyormuş.
Yağmur modu da gerçekçi. Çok güzel. Bakın yerler hemen ıslandı. Yani aracımız çamur halinde kalacak. O da kalas ıslanıyor. Normalde sorun değil ama odunun benim bildiğim teslimata kadar ıslanmaması lazım. Bak şu gerçekçiliğe bakar mısın? Mükemmel. Yağmur sesi de güzel. Hani bazı oyunlarda e, başka sesler yapılmıştır. Ama bunda gerçekten de yağmur sesi geliyor yani. Dışarıda olduğumuzda. doksan iki kilometre bir hıza ulaştık. Tek şeritli yolda ilerliyoruz. <clears throat> Bence gayet güzel. Şöyle uzunlarımızı yakalım. Şöyle yandan bir fotoğraf çekelim arkadaşlar. Önden yok, güzel durmuyor.
Ee, birçok lastik e, şeyi var arkadaşlar, deseni var. Ben bunu tercih ediyorum çünkü bu daha güzel duruyor. Daha ağır gösteriyor arabayı. Diğerleri değişik değişik şeyler var ama onlar benim pek hoşuma gitmedi. Ama ileride düşünebiliriz. Bakalım hayırlısı diyelim. Bir seferimizi bitirelim. İnşallah başka videolarda yeni yeni modifiyelerle görüşürüz. Volvo'nun iç dizaynına çok hoşuma gidiyor diğerlerine göre. Yani Scania da daha güzel ama Volvo da biraz daha şey, bana daha güzel geliyor yani. Ama en çok Ford'un üstüne düşseler iyi olur. Bu oyuna Renault da gelse güzel olur. Renault da güzel araç. Bakalım ileride daha güzel araçlar geleceğine inanıyorum. Bu Mercedes Actros gelecek diyorlar. Ne kadar doğru ne kadar e, yanlış onu bilemem. Ama gelse gerçekten güzel olur. Veya Ford'un eski kasası da gelebilir. O da güzel araç. Yani bilindik araçlar gelse güzel olur. Zaten bunların hepsi Türk araçları, bilindik araçlar. Yani kullanılan araçlar. Ee, ağır araçlar değil de Ford olur, Renault olur. O tarz araçlar da gelse güzel olur. Bakalım lastik ve janttan sonra ne tür bir güncelleme gelecek. Sadece beklemedeyiz. Ama dediğim gibi bütün oyunların bütün oyunları sollanmış bir oyun bu. Yapanların ellerine sağlık diliyorum. yüz kırk kilometre tek şeritte gidiyoruz. Yavaşla yavaş yavaş şehre girdik. Lastikler hep şey oldu, çamur oldu.
Arkadaşlar teslimatımızı şöyle şimdi gerçekleştireceğiz. Sizden ricam <clears throat> kanalımız güzel destekler veriyorsunuz. Şimdiden teşekkür ederim. Sizden ricam kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Şimdiden herkese teşekkür ederim. İyi seyirler diliyorum hepinize.